Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iPhone beş kutu açılımı öyle küçük bir bakış atacağız. Biliyoruz iPhone beş çıkalı çok oldu ama işte biz elimizdekileri değerlendiriyoruz. Yanımda Alihan var, Teknolojik Oyuncu kanalının sahibi. Daha yeni başladı bu işlere. İşte beraber bakalım kutusunun etrafına. Tabi bu açılmış zaten, köşelerdeki ezilmeleri görüyorsunuzdur. Şöyle. Önceden kullanıldığı için. Umarım video nettir. on altı gigabayt. İşte Apple falan. <coughs> Siyah modeli. Beraber açalım. Şurada işte büyük ihtimal bulanıktır, dur netleyelim. Gördüğünüz üzere Apple logosu. Diğer tarafta da var. Burada bir iPhone beş yazısı. Siyah kutuya siyah bir yazı şeklinde getirmişler. Netlerken ses çıkıyor biliyorum. D S L R makineyle videoyu çektiğim için sıkıntı oluyor. Evet. <laughs> iPhone altıyı kutuyu açarken ki düşüren adam gibi. Bunu zar zor sıkıştırdığımız için böyle hatalar olabiliyor, evet. Alihan arkadaşım kendisi telefonu sahibi gülme krizine girdi. Gördüğünüz üzere zar zor sıkıştırdık. Şöyle koyayım. Ama yine iyi sıkıştırmışız yani, bakın. Fena değil.
Yani tertemiz.
Neyse çıkartalım. Bakın daha hiç şu jelatini bile çıkartmamış yani. Görüyorsunuz. Kulaklığı zar zor sıkıştırdım şimdi. Yalan yok.
Hiç kullanılmamış.
Evet. Şunun altında belki gizli bir şey vardır. Neyse çıkmıyor. Şunu biliyorsunuz zaten. Bu iPhone videosunu izleyen zaten bunları da bilir. Şöyle çıkartalım. Umarım video nettir. Netleyelim. İşte bildirimler falan. Siri, kamera.
Burada da iPhone simgesinin etiketi var.
Bu eski bir kere, bu iOS altı. <laughs> iOS dokuz çıktı, hala iOS altı şey ya. Yani şu, şu ne halta yarar hala anlamış değilim. Şöyle göstereyim. Etiket. Ne halta yarar hala anlamış değilim. Bir de şunları ayrı ayrı yapmışlar. Diyelim bunu yapıştırdım, şunu yapıştırırken diyelim yamuk oldu. Şimdi bu Apple logosuna aykırı olur. <laughs> Neyse. Saçmalamıyorum daha. İşte. Telefon gördüğünüz üzere. Çok dandik.
<laughs> Ayıp ediyorsun.
Bir Discovery kullanıcısı olarak kıskanıyorum şahsen. Onun için böyleyim. Alt kısmını getirelim. Netletemedim ya. Şöyle işte bakın. Şu üç buçuk milimetrelik jack girişi. Şurada iki tane hoparlör var ama ikisi de hoparlör mü bilmiyorum. Birisi mikrofon herhalde.
Evet, ikisi de.
İkisi de mi? Pek bir fikrim yok onun hakkında.
Aynen, güzel ses çıkıyor.
Tamam. Hep beraber açalım. Gördüğünüz üzere Apple logosu ekranda belirdi. Şöyle yakınlaştıralım.
Dediğim gibi iPhone beş çıkalı çok oldu ama işte biz de elimizdekileri değerlendiriyoruz öyle.
Yakında S altı, Samsung Galaxy S altı videosu çekeceğiz.
Evet. Alihan'ın annesi S altı aldı, onu çekmeyi düşünüyoruz inşallah. Hayırlısıyla. Gördüğünüz üzere açıldı. Tabi biz bunu önceden kullanmış olduğumuz için yani kurulum falan çıkmadı öyle. Al şu gir pinini. Şu sesine bayılıyorum. Salak yanlış girdi pini. Oğlum pinini yanlış girdi arkadaşlar. Videoyu kesiyorum burada. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Telefon gördüğünüz üzere açıldı. Gördüğünüz üzere normal iPhone arayüzü hani. Son güncellenmişinde galiba.
iPhone iOS sekiz nokta yedi.
Annem. Annem lise tercihlerini de bakayım bir dakika, şuna merak ettim. sekizinci sınıf öğrencisi olduğu için anneme lise tercihlerini de. Aa, bunu aklında tutamıyor musun Alihan şimdi?
Ya şimdi unutuyorum. Tercih yapacağız biliyorsunuz.
En son beni aramış görüyorsunuz. Berk yazılı. Berkcan oğlum, Berkcan. Oyunlar bir oyun incelemesi de yapalım. Hadi açmışken bir Asphalt sekiz oynayalım. Parlaklık umarım iyidir. Biraz arttıralım ama. Bakalım. Tamam, böyle iyi. Bir Asphalt sekiz oynayalım.
Ee, şeye baksaydım.
Neye baksaydım Alihan?
Ayarlara falan.
Bakarız.
Hakkında benim.
Sesi ayrı bir kaliteli zaten. Görüntüsü çok canlı. Onu çok seviyorum o yüzden. Arabayı Audi ne bu? R sekiz mi?
Evet.
Hep beraber oynayalım.
Çok oynamadığım için.
Dur. Video ayarını değiştirelim. Ee, yok bu değildi, pardon. Ben neyi değiştireyim? Ben kontroller. Oynarken görüntüde sıkıntı olmasın diye. Bak hep iki yıldız hep. Bilmiyor ki oynamayı. Şuradan bir yarış yapalım. Yok, kapı drift olmasın ya, ben sevmiyorum bunları. Klasik Londra olsun. Bakayım, araban da yetmiyor zaten. Şey var bir tane e, Audi A üç vardı. O yok mu?
Yok, bende yok. <clears throat>
Onlar yani neyse. Şimdi neden iki yıldız aldığını anlıyorum. Yenilirsem benim oynamam kötü falan değil. Onun arabası kötü.
Emin misin? <laughs>
Eminim. Bak benim telefon da Discovery'de bilen bir de takılarak takılarak oynuyorum yani.
Ama ben pek oynamadım, ondan oluyor yani.
Ben takıla takıla oynuyorum bir de bak. Hepsi beş yıldız yarışları. Umarım görüntü nettir.
Arabanın sesini seviyorum ya.
Çamaşır makinesi gibi.
Dur oğlum dur bekle. Aynen. Bir dakika sadece şu sesi açalım bir. Şimdi görürsünüz arabanın sesini. Asphalt sekizin berbat şeyi burası. Sese bakın.
Çamaşır makinesi.
Göremiyorum. Sadece motor seslerini açınca iğrenç oluyor oyun. Şu sese bakar mısınız? Şu. Tamam. Ne yine de birinciyiz.
Uzun yola girdim.
Bir şey olmaz. Sen bu yarışı birinci bitirememişsin değil mi? Ben bitireyim işte.
Evet.
Hayır. Çekil oğlum önümden. Dur ya şu müziğin sesini iyice arttıralım. İğrenç bir sesi var motorun. Şahsen ben beğenmiyorum. Size göre değişir tabi. Ama ben frene basmıştım. La la la. Bastım siz de gördünüz, olmadı. Telefon bozuk.
<laughs>
Berna kim var ya?
Ee, videoya geri dönelim. Gördüğünüz gibi hiç kasma bir sıkıntısı yok.
Lan bu yol açık sandım.
Evet. Berkcan oynayamıyor tabi.
Oğlum ben bu yarışı beş yıldızla bitirdim.
Ama el, eline alışmadığı için olabilir telefon.
Sus şimdi.
Çünkü
Yok oğlum, görmede sıkıntı vardı orada.
iPhone'lar ele oturmuyor bazen böyle yarış oyunlarında.
Çünkü köşeli ya bu. iPhone altıda sıkıntı olmaz da. Gerçi köşeli yapı da yani bir ayrı bir havası oluyor şimdi.
Ha şunu bileydim.
Takla atmayı düşünmüşüm. <laughs> Kusursuz nitro. Umarım müziklerden YouTube'dan ban falan yemeyiz herhalde. Bunlar için telif hakkı gerekiyormuş. Neyse ya biz küçük bir kanalız. YouTube bizi önemsemez herhalde. Beşinciliğe düştük şaka maka. İlk birinci gidiyordum lan.
Ya şu şeyler yeni çıktı herhalde, arabalar, yoldaki trafik.
Ha onları bilmiyorum.
Ya çok kötü oldu ya.
Bari patlatarak falan bitiremiyor muyuz şöyle? Enkaz yaparak kazandım arkadaşlar.
Ya.
Süperim, görüyorsunuz. Birinciyim ama sondan. Ben gönüllerin birincisiyim.
<laughs>
Umarım video netti. Video boyu hiç bakmadım.
Yok, ben baktım netti.
İşte böyle arkadaşlar. Ne kadar ısınmış derseniz bence hiç ısınmamış. Benim telefon elli dereceye kadar çıkıyor.
Siri'yi göster.
elli değil de kırka kadar çıkıyor.
Arkadaşlara Siri'yi göstersene.
Evet. Alihan, Alihan tabi sevgilisi olmadığı için Siri ile flört ediyor. Şöyle nasıl açıyorduk? Basılı tutuyorduk değil mi? Alihan konuşsana.
Ne söylediğini anlayamadım.
Ama sonunda aşkımı demiyor, görüyorsunuz.
Aşkımı demiyor.
Yani e, bana bundan sonra aşkım der misin?
Hangi aşkım?
Alihan Bulut.
Kusura bakma, bunu yapamıyorum ama kişiler uygulamasında sen değiştirebilirsin.
Aşk.
Alihan Bulut'u ara.
Mesela ne diyelim? Annemi ara.
Alihan Bulut aranıyor.
Aa, benim dediğimi algıladı.
Annemi ara.
Şu an kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu netleyemedim. Şuraya gel, videoyu netlemeye çalışıyorum. Çok amatörüz biliyorum. İdare edin artık. Elimizdeki ekipmanlar bu.
üç milyarlık kamerayla. <laughs> Şey, Siri'ye istediğiniz uygulamayı da aç açtırabiliyorsunuz. Mesela Berkcan bir tane de
Ya, zaten iPhone almak isteyen onların hepsini biliyordur. Bunları hiç anlatmamıza gerek yok. Bunun sürümü ne diye sorarsanız.
sekiz nokta dört.
Evet. dokuzu bekliyoruz. Apple Music diye bir uygulama geldi. Yükledin mi onu?
Yok yani benim müziklerim.
Gelmiş herhalde. Yok. Bunlar ne la Allah'ım.
Hip hop.
Allah'ım bu ne ya? Allah'ım nedir ya? O Ellie Goulding.
Ses kalitesine bakalım.
Tam müzikten, müziğin kalitesine göre değişir şimdi. Şöyle.
Orijinal, orijinal albüm bu arada.
Bakalım müziği kapat Ali ya.
Şuradan dondursana.
Oğlum ekran küçük, ne yapayım? Ezik bunlar iPhone'lar ya. altı iyi de. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim bence.
Ya zaten
Başka gösterecek bir özellik yok.
evet, video berbat oldu. Kabul ediyorum. Neyse, idare edin artık.
Berkcan arabayı süremediği için sıkıcı bir bölüm oldu. Kusura bakmayın.
Neyse, idare edin artık.
Hepinize iyi günler.
iPhone Doğu'ya özenti falan demeyin. iPhone Doğu abimizi çok seviyorum. Onun için onu taklit etmiş olabilirim bir önceki videomda, iPhone beş C kutu açılımı videosunda. Herkes yazdı, yazdı altı iPhone beş C işte. İşte iPhone beş C diyorum. iPhone Doğu özentisi. Biliyorum iPhone Doğu özentisiyim çünkü seviyorum abimizi. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Şurada Apple logosunu da göstereyim.